Çağın aklıyla düşünmüşler. Sen o çağın aklını bile ayıklayamıyorsun. Ve konuşurken bak her zaman böyle konuşuyorlar. Ama yukarıdan konuşuyorlar. Sanki onun söylediği şeyi sen hiç duymamışsın gibi düşünüyor. Neden? Çünkü hakikatin sahibi adam ya. Sen kimsin ki? Anladın mı? Bu ciddi bir problem. Hani şey söz şu. Kendinizi hakikatin sahibi sanmayın diyorsun ve bundan dolayı linç yiyorsun. Aslında herkes o kadar çok hakikatin sahibi olduğunu düşünüyor ki bu çok ironik bir durum yani. Hayır ben orada şey demiyorum. Hakikat bendedir gelin bana filan desen linç yesen diyeceğim ki tamam lan baba hani herkesin kendine göre bir anladığı şey. Ben diyorum ki hakikatin sahibi gibi görmeyin kendinizi. Bundan dolayı linç yiyorsun. Aslında insanların ne kadar hakikatin sahibi olduğunu düşünmelerini oradan çıkarasayabilirsin. Bu çok basit bir şey. Aynı ayet tamam mı? Ortaya konuluyor. Sen mesela bir şey anlıyorsun. Adam da bir şey anlıyor. Onunki yorum değil artık. O öyle düşünmüyor onu. O Allah'ın iradesini konuştuğunu düşünüyor sana. Çünkü o metni anlamış değil abi. O metin ona inmiş zaten. Eskiden böyle bir şey vardı. Kur'an size indi falan. Yani Kur'an sana inmiş gibi. Abi Kur'an Muhammed Aleyhisselam'a indi. Sen onu anlamaya çalışıyorsun. Kendini büyük pozlara sokma. Sen Kur'an metnini anlamaya çalışan bir adamsın. Sen de anlamaya çalışıyorsun, öbürü de anlamaya çalışıyor. Öbürü hatalı olabilir. Seninki doğru olabilir. Böyle bir algı yok. Max adam her şeyi biliyor. Ya zaten bir şeyin <laughs> tamam mı? Kabak gibi şey. Kur'an'da desen ki adama işte ne bileyim Muhammed Aleyhisselam peygamber değil. Bunu herkes anlıyor zaten. Senin özel bilginin ne şey var ki? Kesin yorum metotları diye bir şey üzerine tartışıldığını hiç duydunuz mu Türkiye'de? Bunların tartışması. Bunları tartışan adam yok ki ya. Herkes söylediğinin kesin olduğunu düşünüyor çünkü. Evet bugün